Asaf anlatsın. Ben anlatamam.
Hadi suya dalma yarışması yapıyorsunuz.
Hadi şimdi.
Kurallar?
Kurallar yok.
Nasıl kural yok oğlum? Kural var, nasıl yok?
Kurallar oraya ilk giren kazanır.
Tamam.
Bakalım mesafesine. Tamam. Bekleyin. Ben bir iki üç deyince tamam mı?
Ha.
Hazır. bir iki üç. Asaf kazandı. Sen gelene kadar Talha Asaf çoktan bitirdi.
Ağlama.
He?
Ağlama oyna.
<laughs> Çoktan bitirdi.
Ağlama oyna.
Nasıl kazandı acaba ya?
Nasıl mı? Daldı oğlum. Hem de nasıl daldı? Daldı mıydı? Çıkmayan cinsten o. Su kuşu. Bak bak nasıl atlıyor. Bak nasıl daldı bak. Bak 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 bak. Hareketlere bak hop. İşte aynen böyle daldı. <laughs>